Avret yerleri açıkken banyo yapılabilir mi diye bir soru var. İbni Abidin şöyle söylüyor. Kişinin yıkanacağı yer eğer darsa, yani darsa e, nasıl söylenmiş o? Ellerini yana açtığında o duşakabine değebiliyorsa yani veya mermerlere değebiliyorsa dört yönden de ne oluyor? Burası dar yer oluyor. Değemiyorsa demek ki büyük, geniş bir yer oluyor bu. Dar yer ise üzerinde bir şey bulunmadan yıkanabilir demiş İbn Abidin. Geniş ise avretini bir peştemal ile örtmesi gerekir. Normali bu. Ama fetva bu da olmuş olsa hayalı davranılması tavsiye ediliyor. Yani dar veya geniş olması değil, kesinlikle peştemalle yıkanılması gerektiğini tavsiye ediyoruz. Neden? İş yerimizde olsun, başka bir yerde olsun, evimizde olsun kesin bizim peştemalimiz üzerimizde olacak yani biz yıkanacağımız zaman. Müslümana yakışan hem toplum içerisinde hem de kendi başına kaldığında hayayı elden bırakmaması gerekiyor. Babasından rivayetle Salim bin Abdullah radıyallahu anh anlatıyor. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam Ensardan bir adama uğradı. Bu esnada o haya hakkında kardeşine nasihat ediyordu. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam da şöyle buyurdular. Onu bırak, haya imandandır buyurmuş Peygamber Efendimiz. Yani şöyle bir üç dört yaşında çocuğumuz bile biz yani çıplak bir şekilde yıkanırken gelip çocuğumuz bile gelse, doğru değil mi? İnsan utanır yani. Utanırız yani biz ondan. üç yaşındaki çocuk, çocuktan bile biz utanırız yani. iki yaşındaki çocuktan bile biz utanırız. Ay çocuk geldi falan filan. Ya Allah bizi görüyor Celle Celaluhu. Utanılmaya en layık olan Allah'tır. O yüzden biz ne zaman olursa olsun banyoya gireceğimiz zaman üzerimize peştemalimizi kesinlikle alalım. Çok bir şey değil zaten ya, otuz kırk lira bir şey yani bunlar, elli lira bir şey. Kesinlikle alalım. İlk işimizden birisi olsun. Notlarımıza yazalım. Alınacaklar yani herhangi bir eve hanımlar falan yazarlar ya, şu alınacak bu alınacak falan filan. Altına onun peştemal de ekleyelim inşallah. Amin ve elhamdülillahi Rabbil alemin.